Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. yedi numara bir nokta üç milim tığ kullanıyorum. Siz elinize yatkın herhangi bir tığ kullanabilirsiniz ve herhangi bir ip de kullanabilirsiniz. bir, iki, üç zincir yapıyorum. İlmeği uzattım. Buradan alttan herhangi bir zincire fıstık yapıp kapatacağız. Bu şekilde tutuyorum. Böyle kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum mutlaka. Tekrar buraya bir tane daha yapıyorum. Tutup kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Bu şekilde üst üste fıstıklar yapmaya devam edelim. Evet, dört tane oldu. Evet, bu şekilde iki, dört, altı ve sekiz tane yaptık. Toplamda sekiz tane oldu. Dokuzuncuyu da yapıyorum fakat kapatmıyorum. Dokuzuncuyu kapatmıyoruz. İlmek aldım. Hemen yanına yapıyorum ikinciyi. Buraya yaptım. Hemen yan tarafı yapıyorum üçüncüyü. Üçlü kapatarak devam ediyoruz. Bu şekilde tığımda üç tane olmalı. Üçünü bir kapatıyorum. Bir zincir buradan buraya bir tane, hemen aşağı yapıyorum ikinciyi. Buraya yaptım ve yan tarafa yapıyorum üçüncüyü. Bu şekilde yine tığımda üç tane, üçünü kapatıyorum. Evet, üçlü kapatarak sıranın sonuna geliyoruz. Buraya bir tane, hemen aşağı yapıyorum ve yan tarafa yapacağız. Bu şekilde tığımda üç tane, üçünü bir kapatıyorum. Evet, bu şekilde üçlü kapatarak sıranın sonuna geliyoruz. Buraya bir tane aşağı yapıyorum ve yan tarafa bu şekilde üçünü kapatıyorum. üç sefer sarmanız yeterli fıstıkları.
Evet, bu şekilde yine üçlü kapattım. Evet, bir tane daha kapatalım. Hemen sıra sonunu yapalım birlikte. iki ve üçüncüyü de buraya. Sıra sonum bu şekilde olacak. Bu şekilde yine üçünü bir kapatıyorum ve burada arttırma yapıyoruz. Buraya bir tane, son noktaya tekrar yaparak bu şekilde belirli bir süre arttırma yaparak devam edeceğiz. İkili kapatıyorum. Bir zincir yaptım. iki, dört, altı ve sekiz tane oldu fıstık sayısı. Her sırada bir tane artmış olacak. Bir zincirle dönüyorum. Dönüşleri yapalım. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar yapıyorum. Dönüşler bu şekilde olacak. Unutmayalım. Kapatmadan en başa yapıyorum. Tekrar kapatmıyorum. Yan tarafa. Bu şekilde üçlü kapatarak sıranın sonuna yine geliyorum. Üçlü kapatmaya devam edeceğiz. Buraya bir tane, hemen aşağı yapıyorum ikinciyi ve yan tarafa. Bu şekilde üçünü bir kapatıyorum. Evet, üçlü kapatarak sıramızın sonuna gelelim. Yani buraya kadar üçlü kapatarak gelelim. Evet, bu şekilde sıranın sonuna geldim. Sıra sonunu birlikte yapacağız. Buraya bir tane, hemen aşağı yapıyorum ikinciyi. Kapatmıyorum. Buradaki son nokta yapıyorum üçüncüyü. Bu şekilde yine tığımda üç tane olmalı. Üçünü bir kapatıyorum. Ve burada yine arttırma yapacağız sıra sonuna geldiğimiz zaman. Bu şekilde belirli bir sürede arttırma yapmamız gerekiyor. Ve ikili kapatarak arttırmamı yaptım. Bir zincirle dönüyorum. Evet, buradaki fıstık sayısı iki, dört, altı, sekiz ve dokuza çıktı. Bir alt sırada sekizde.
Şimdi tekrar dönüşleri yapalım ve bu şekilde sıra sonunda üçlü kapatarak gelelim. Sıranın sonunda yine ikili kapatarak arttırma yapalım. Aynı yöntemle örmeye devam edelim modelimizi. Bu şekilde üçünü bir kapatıyorum. Evet, aynı gösterdiğim gibi üçlü kapatıyoruz. Sıra sonumuz burası oluyor ve ikili kapatarak arttırma yapıyoruz ve bu şekilde örmeye devam edelim. Evet, aynı gösterdiğim yöntemle örmeye devam ettim ben. dokuz sıra ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sıra ördüm. Daha büyük modeller için on bir sıraya çıkarabilirsiniz. Daha büyük modellerden hoşlanıyorsanız iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı tane yan yana fıstık olasıya kadar devam ettim bu şekilde. Daha büyük modeller için dediğim gibi iki sıra daha fazla örebilirsiniz. Üçlü kapatıyoruz. Sıranın sonunda ikili kapatarak artırma yapıyoruz. Şimdi burada ipimizi keseceğiz. Farklı bir bölüme geçiyoruz çünkü. iki ve üç zincir yapalım. Bir aşağıya sabitleyip ipimizi öyle kopartalım. Evet. Şimdi ipimizi koparttık. Hemen diğer renk ipimi alacağım. Koparttığım yerden başlayacağım. Yukarıdan hemen buradan ipimi sabitleyeceğim. Evet, bu şekilde en baştan başladık. üç zincirle sıkılaştıralım. Buraya bir tane yapıyorum. Kapatmadan hemen yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde eksiltme yapıyoruz. İkili kapatıyorum. Sıra başlarında eksiltme yaparak devam edecek modelimiz. Buraya bir tane hemen aşağı yapıyorum ve yan tarafa yapıyorum. Tığımda üç tane, üçünü bir kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Buraya bir tane aşağı yapıyorum ikinciyi ve yan tarafa yapıyorum üçüncüyü. Sıra sonuna kadar üçlü kapatarak devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar üçlü kapatarak devam edelim. Arttırma kesinlikle yapmayacağız. Devam edelim sıra sonuna kadar. Evet, sıranın sonuna gelmek üzereyim. Eksiltme yaparak başladık ve sıra sonuna geldik. Şimdi sıra sonunda sadece üçlü kapatıyoruz yine. Eksiltme ya da arttırma yapmıyoruz. Buraya ikinciyi yaptım. Son noktaya buraya Üçüncüyü yapıyorum. Bu şekilde sıra sonu üçlü kapatıyorum. Üçlü kapatarak geldik. Sıra sonunda üçlü kapatıyoruz ve dönüyoruz. Dönüşler bu şekilde olacak hep. Buraya bir tane kapatmadan hemen yanına yapıyorum. İki tane fıstığım var tığımda, ikisini bir kapatıyorum. Sıra başlarında bu şekilde ikili kapatarak eksiltme yapacağız. Sıranın sonuna kadar şimdi üçlü kapatıyoruz. Bu şekilde üçünü bir kapatıyorum. Evet, devam edelim. Üçlü kapatıyoruz. Buraya bir aşağı yapıyorum ve yan tarafa bu şekilde üçlü kapatmaya devam ediyorum. Sıranın sonuna kadar üçlü kapatarak gelelim. Evet, üçlü kapatarak sıra sonuna geldim. Sıra sonunu birlikte yapalım. Buraya bir tane yaptım. Hemen aşağı yapıyorum ikinciyi ve son noktaya buraya yapıyorum üçüncüyü. Bu şekilde üçünü bir kapatıyorum. Sıra sonumuz bu şekilde. Üçlü kapattıktan sonra bir zincirle geri dönüyoruz. Buraya bir tane yapıyorum. Eksiltme yaparak yine başlıyoruz. Hemen yan tarafa ikisini kapatıyorum ve devam ediyorum. Sıra sonuna kadar üçlü kapatmaya. Aynı yöntemle örmeye devam edelim. yedi tane fıstık kalasıya kadar azaltmaya devam edeceğiz bu şekilde. Zaten başta ikili kapattığımız için azalma işlemi oluyor. Sıra sonunda yine üçlü kapatıyoruz. Sıra sonumuz burası. Üçlü kapatıyoruz. Bu şekilde modelimizi örmeye devam edelim. Eksiltmeye devam edelim. yedi tane fıstık kalasıya kadar. Evet, aynı gösterdiğim yöntemle örmeye devam ediyoruz. Azaltma yaparak devam ediyoruz. Burası da yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz sıra ördük. Ve burada iki, dört, altı, yedi tane fıstık kalasıya kadar devam ettik. Şimdi kenarını bir sıra geçeceğiz ve sonra da kenar oyası yapacağız. Bu yüzden hemen buradan başlayalım. İpimizi kopartmadan etrafını döneceğiz. Bir tane yapıp kapattım. Buraya tekrar yapıyorum.
Kapatmadan hemen aşağı yapıyorum. Burada bir arttırma yapacağız. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Buraya bir tane aşağı yapıyorum ikinciyi ve yan tarafa yapıyorum üçüncüyü. Bu şekilde üçünü bir kapatıyorum. Evet, şimdi üçlü kapatarak devam edeceğiz. Buraya bir tane aşağı yapıyorum ikinciyi ve yan tarafa yapıyorum üçüncüyü. Bu şekilde tığımda üç tane, üçünü bir kapatıyorum. Evet, bu şekilde üçlü kapatmaya devam edelim. Ta ki buraya kadar üçlü kapatarak gelelim. Evet, üçlü kapatarak devam ettim. Şimdi burada iki tane arttırma yapacağız. Buraya kadar üçlü kapattım. Arttırma yapacağımız yerler burası, burası ve tekrar karşılıklı olarak burası ve burasında da yine artırma yapacağız. Buradaki yapmış olduğumuz işlemin aynısını diğer gösterdiğim kısımlara da yapacağız. Şimdi buraya bir tane yapıyorum. Kapatmadan aşağı yapıyorum ve bu şekilde ikisini kapatıyorum. Birinci artırmamı yaptım. İkinci artırmamı da yapacağım. Buraya bir tane aşağı yapıyorum. Bu şekilde yine ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Devam ediyorum artık üçlü kapatmaya. Buraya bir tane aşağı yapıyorum bu noktaya ve yan tarafa. Bu şekilde üçlü kapatmaya devam ediyorum. Köşesi bu şekilde olacak. Buraya bir tane aşağı yapıyorum. Yan tarafa bu şekilde üçlü kapatıyorum. Evet, buradaki yapmış olduğumuz işlemin aynısını buraya da yapıyoruz. Üçlü kapatarak buraya kadar geliyoruz. O işlemin aynısını diğer kısma da yapıyoruz.
Evet, işaretlemiş olduğum yere kadar üçlü kapatıyoruz. Buradaki yapmış olduğumuz arttırmanın aynısını iki tane buraya da yapıyoruz. Sonrasında ise tekrar buraya kadar üçlü kapatıyoruz. Yine arttırma işlemini yapıyoruz iki defa. Tekrar karşılıklı olarak hizalı bir şekilde aynı işlemi, buradaki işlemin aynısını buraya da yapıyoruz. Ve son olarak yine aynı şekilde buradaki köşeye de yapıyoruz. Ve sıranın sonuna geliyoruz. Evet, bu şekilde sıranın sonuna geldik. Göstermiş olduğum ikili arttırmaları e, yapıyoruz. Bu şekilde bir, iki, üç, dört tane her köşede bu şekilde toplanması gerekiyor. bir, iki, üç, dört tane fıstık. Şöyle daha net anlaşılacaktır. Buraya kadar üçlü kapatıyoruz. Buraya kadar üçlü kapatıyoruz. İkili kapatarak iki tane arttırma yapıyoruz ve devam ediyoruz üçlü kapatmaya. bir, iki, üç, dört tane bu şekilde olması gerekiyor. Burayı zaten yapmıştık. Burayı da tekrar buraya kadar üçlü kapatıyoruz ve buradaki yapmış olduğumuz işlemin aynısını yapıyoruz. iki, dört, altı, yedinci. yedincinin başına ve tekrar buradan da yine üçlü kapatıyoruz. iki tane yine arttırmamızı yapıyoruz. Burası zaten karşılıklı olarak yapılıyor. Yine buradaki hizaya aynı şekilde olması gerekiyor. bir, iki, üç, dört tane böyle fıstıkların toplanmış olması gerekiyor. iki tane arttırma yaptığımız için. Şimdi sıra sonuna geldik. Sıranın sonunu birlikte yapalım. Buraya bir tane hemen aşağı yapıyorum. Son noktaya buraya yapıyorum. üç tane oldu. Tığımda üç fıstık var. Kapatmıyorum, buraya yapıyorum. Bu şekilde tığımda dört tane olması gerekiyor. Dördünü bir kapatıyorum. Evet, bu şekilde tamamlamış olduk. Sıra sonunu bu şekilde tamamladık ve yaptık. Şimdi kenar oyasına geçiyoruz. Şöyle iyice görmeniz için gösteriyorum tekrar. Şimdi kenarına yapalım. Gerçekten kolay. Kenarını yapması da iki veya üç zincir yapalım. Hemen bir ileriye üçlü trabzan. üç zincir. Buraya sabitliyorum. İlmek aldım. Hemen buraya bir seferde ikisini birlikte, son ikisini üç zincir sabitliyorum. İlmek aldım. Aynı yere tekrar bir seferde ikisini birlikte, son ikisini üç zincir sabitliyorum. Bu işlemi dört sefer tekrarlıyorum.
İki zincir yapıyorum. Hemen bir ileriye sabitliyorum. Yine iki zincir yapıyorum. üç de yapabilirsiniz eliniz sıkıysa. Bir seferde ikisini birlikte, son ikisini. Sonra üç zincir yapıyorum. Buraya sabitliyorum. Aynı işlemi yapıyorum. İlmek aldım. Evet, bu işlemi dört sefer tekrarlıyorum. bir, iki, üç ve dört. Şimdi iki zincir yapıyorum. Bir ileriye sabitliyorum. Yine iki zincir yapıyorum. İlmek aldım. Bir ileriye üçlü bir trabzan yapıyorum. Evet, kenar oyasını da bu şekilde yapacağız. Tamamlayacağız. Sıra sonuna bu şekilde geliyoruz. Ve kenar oyası da sepet lifimizin tamamlanmış oluyor. Evet, bu şekilde kenarlarını tamamladık. Şimdi ise lifimizin, buradaki sepetimizin sap kısmını yapacağız. Orayı da birlikte hemen yapalım. Ben yapılışını göstereceğim. yirmi sekiz tane, yirmi sekiz sıra yaptım ben. bir, iki, üç, dört, beş, beş tane zincir yaptım. En alttan ikinci zincirimi buraya sabitleyerek küçük bir halka oluşturdum. üç zincir yaptım. Halkamın boşluğuna fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Arada iki zincir olacak. Aynı yere tekrar yapıyorum. Bunu da kapatıyorum. Bir zincir yaptım, çeviriyorum. Zincir boşluğuna ilmek kaydırmayla geçtim. Buraya tekrar fıstık yapıp kapatıyorum. İki zincir yaptım. Aynı yere tekrar. Bunu da kapatıyorum. Bir zincir yaptım, tekrar çeviriyorum. Bu şekilde sap kısmı da gayet kolay oluyor. Şimdi iki tane yaptık. Bu şekilde ben yirmi sekiz tane yapmışım. Ee, sizler dilerseniz e, ölçüp sayısını arttırabilirsiniz. Lif tabanınızı ördükten sonra ölçmeniz gerekiyor. Evet, bu şekilde devam ediyor. Kolay.
Evet, bu şekilde yirmi sekiz tane yapıyoruz ve dikimini yapalım birlikte. Şöyle de göstereyim. Sap kısmı bu şekilde olacak. Evet, dikilişini yapalım. Buraya yerleştiriyoruz sap kısmını. Dediğim gibi yirmi sekiz sıra ördüm. Hemen yerleştirip diğer kısma kadar ölçünüz. Sonra dikim işlemini yapıyoruz. Lif ipimden bir katını ayırdım. Çift katlı da yapabilirsiniz. Dilerseniz ortalarını inci de yapabilirsiniz. Biraz büyük boy inciniz varsa koyabilirsiniz. Dikimi de bu şekilde oluyor. Dikimi de gayet kolay. Çift kat iple de yapabilirsiniz. Bu şekilde tamamlıyoruz sap kısmını ve çiçeklerimizi dikeceğiz. Dikimi de çiçeklerim de çok kolay. Onları da yapalım.